Herkese selamlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Karşınızdayım. Şaşırdım. Biraz önce canlı yayına geç demiştim kullandığım programdan. Normalinde canlı yayına hemen geçmiyor. YouTube'a gelip tekrar oradan yayını başlat demem gerekiyordu. Bu sefer buna YouTube'a gelmeden kendi kendine başlamış. Ben de tabii ki silmek zorunda kaldım. Yeniden bir video başlangıcı yapmak zorunda kaldım. Bu 2024 yılının son saatleri, son 2 saat kaldığı bitmek üzere. Ben pek öyle yeni yıllarla falan ilgilenmiyorum. Bizim meslekte, gazetecilikte yeni yıl genellikle dolu dolu geçiyor. Çalışıyorduk. Durmak yok. Yeni yılla ilgili kutlamaların haberi, piyango, eskiden piyangoyu çok verirdik. Piyangoyu gazeteye girerdik, beklerdik. Piyangodan çıkan sonuçlar geçsin. Biz de gazeteye girelim, işleri bitirelim. Yani yoğun geçiyordu. Artık öyle değil. Yavaş yavaş gazetecilikte bitiyor. Çok da fazla eskisi gibi yoğun bir tempo olmuyor yılbaşlarında. Yani genelde yılbaşlarını hep çalışarak geçirdim. Alışkanlık yine son 2 saat kalsa da çalışmaya devam, durmak yok. Ama eskisi gibi değil tabii ki. Bu videomda bir hafta ara verildi 1. Lig ve Süper Lig'e. Diğer ligler 2. ve 3. Lig çok geç başlayacak. Onlar 3. haftasında filan Ocak ayının. 2. 3. haftası öyle bir şeydi. Şimdi bu bir haftalık arada transferler konuşulmaya başlandı. Transfer tabii ki en çok ilgi çeken şeyler. Maçlardan daha çok transferler ilgi çekiyor. Maçı anlatırsınız. Diyelim ki bir kişi izlerse bir kişiye karşılık transfer haberlerini izleyen sayısı çok fazla. Tabii böyle olunca herkes transferle ilgili haberler yapıyor. Transferle ilgili haber yapan kişilerin sayısı artıyor. Daha çok ilgi çektiği için arttıkça da tabii izlenirlikte birazcık bölünüyor. Ben fazla transferle ilgili çekmiyorum çünkü benim genelde en çok 2. lig, 3. lig, sonrasında 1. lig, Süper Lig en az değindiğim konular. Tabii ki İzmir'de Süper Lig takımı bir tek Göztepe var. Bir tek onun maçlarına gidebiliyorum. Bu sezon bir maçına gidebildim.
Onun dışında genelde maçlar üst üste biniyor. Ben de daha çok gittiğim takımlar 2. ve 3. lig olunca oralara gidiyorum. Şimdi onlarla ilgili transfer haberi yapmak biraz zor. Çünkü oralarda transferler öyle uzun uzadıya pek fazla yapılmıyor. Çok da fazla ilgilenen yok. Kim kimi almış? Çünkü alınan oyuncuların çoğu tanınmayan oyuncular. Bu sebepten dolayı alınan oyunculardan çok ne takıma geldikten sonra iş yapar mı yapmaz mı ona bakılıp görülüyor. Yani öncesinde öyle ikinci ve üçüncü ligdeki takımların kimi aldıkları fazla önemsenmiyor. Tabii bu bir iki takım dışında mesela bir Bursaspor şampiyonluk parolasıyla çıktı. Çok iyi transferler yaptı. Onlar için önemli. Ama onlar da tabii ki çok fazla transfer yapmayacaklar. Bu da pek fazla da basına yansımıyor. Az yansıyor. Genelde gidiyorlar, alıyorlar. O zaman internet sitelerine koyuyorlar. Ondan sonra duyuluyor kim aldığı genel olarak. O yüzden yani birincilik dahil 2 ve 3. liglerde transfer çok da fazla konuşulan bir şey değil. Hatta ve hatta Süper Lig'de Trabzon bile fazla konuşulan bir takım değil. Trabzon ve Anadolu kulüpleri. Sadece 3 büyükler var. Başka da yok. 3 büyükler kimi aldı, kimi sattı? Bunlar konuşuluyor. Daha insanlar daha çok bunları izliyor. Diğer takımların transfer haberleri kimseyi bağlamıyor. Çünkü Türkiye'deki insanların %95'i belki de daha fazlası mutlaka 3 takımdan birini tutuyor. Hadi yani bir Trabzonlu bile 3 büyüklerden birini tuttuğu oluyor. Bu sebepten dolayı Anadolu kulüplerinde neredeyse yani hepsi mesela bir Adanalıdır. Hem Adana'yı tutuyordur, Adana Sporu ya da Adana Demirspor'u. Aynı zamanda 3 büyüklerden birini de tutuyordur. Genelde bu böyle oluyor. Bu sebepten dolayı 3 büyükler her zaman pastanın tamamına yakınını götürüyorlar. Ben de tabii ki en çok konuşulan konu 3 büyükler olunca alacakları oyuncular da tanındık oluyor. Benim konum aslında Talisca. Talisca herkes biliyor. Futbolla ilgilenen Beşiktaş'a geldi. Çok iyi işler yaptı. Bu sebepten dolayı el üstünde tutuluyor. Her sene bir takımımıza yakıştırıyorlar. Bir ya da iki takımımıza, hatta üç takımımızda alacak haberleri çıkıyor ama seneler geçti. Hala alabilen çıkmadı. En son Fenerbahçe konuşuluyor. Şimdi ben önceki videolarımda, önceki yazılarımda, seneler önce bazıları Bu transfer konularına değinmiştim. Örneğin bir Fenerbahçe Bucaspor'un Altınordu'dan kaleci almıştı. Ben onun Fenerbahçe'de tutunamayacağını söylemiştim Berke. Fenerbahçe'de iyi kaleciler varken Berke'nin tutunması çok zordu. Öyle de oldu. Berke Westerlo'ydu sanırım. Kiraya verildi. Oradan birkaç takım daha dolaştı. Ancak yıllar geçti üzerinden yeni yeni güzel bir kaleci olmaya başladı. Fenerbahçe'de kalsaydı hiçbir şey yapamayacaktı. Fenerbahçe'de aslında o daha pişmeden hamken aldı. Fenerbahçe sabredebilecek bir kulüp değil. Senelerce bir futbolcunun pişmesini bekleyemez. Başka kulüpler pişirir, öyle alır. Üç büyükler için geçerli bu. O yüzden yani bir futbolcuya 1-2 sene tahammül gösterirsiniz ama daha fazla gösteremezsiniz. A takımda da oynatamaz, kiraya verirsiniz. Fenerbahçe'de kiraya verdi. Tam istediği kıvama gelmedi. Zordu. Zaten daha Berke'yi ben Altınordu'da çok izledim. Onun hakkında da bir köşe yazım var. Fazla şişirilmişti o zaman. Yurt dışından gelenler olmuştu izlemeye. İzlediler ama bir daha da gelmediler, almadılar da. Olmadı yani. O zamanlar iyi kaleci değildi. Oynaya oynaya kaleciliğini ilerletti, ilerletti. Ama şu anda da daha Fenerbahçe kapasitesinde bir kaleci değil diyorum. Buna önceden değinmiştim. O konuda haklı çıktım. Galatasaray Altay'dan Kazım Karataş'ı aldı. Kazımcan Karataş'ı aldı. O da aslında sol açık olduğunu ve sol bek olmadığını söylemiştim. Galatasaray'da kesinlikle oynayamaz demiştim ki öyle oldu. Sonra hemen ismini unuttum. Yine sol beke bir oyuncu daha aldı. Notlarıma bakayım. Angelino. Angelino'da izlemiştim ben. Angelino içinde söylenen şey, yani daha doğrusu izlediğim kadarıyla Angelino'nun sadece ben asistlerini ve gollerini görmüştüm. Sol bek alıyorsunuz, asist ve goller var. Ben sol bekte önce bir defansta nasıl duruyor, defansif özelliği nedir onu görmek isterim. Kademeye girebiliyor mu, duracağı yeri biliyor mu, birebir de ne kadar etkili, bunu görmek isterim ama öyle bir videosu yoktu. Hücum videosu vardı. Yani Angelino'nun aslında sol bek olmadığını, onun sol açık olduğunu gösterdi. Ya da üçlü defansta 3-5-2 oynarsanız örneğin beşli bir defansın sol tarafında ileri geri oynayabilir. Ama defans özelliği düşük. Galatasaray'da defans almıştı ama tutmamıştı. Bunu da söylemiş ve de yazmıştım.
Fenerbahçe, ya şimdi bunun gibi çok var. Aklıma gelen onlardı. Fenerbahçe'de bir de Edin Dzeko ile Dušan Tadić hakkında da yorum yapmıştım. İkisi yaşlı oyuncular. İkisini birden oynatırsanız fiziksel kapasitesi Fenerbahçe'nin düşer. Rakipleri daha çok sert ve çok koşan oyun sisteminde oynuyorlar. Böyle takımlara karşı Fenerbahçe özellikle defansif açıdan çok zorlanır. Bu da yani hücum anlamında kapanan takımları da açmaları zor olacağından dolayı Fenerbahçe'nin kapasitesini düşürürler. Ki öyle de oldu. Şu anda ikisi de tartışılıyor. Allan Saint-Maximin'i de videolarını, iyi yaptığı işleri izledim. Tek gördüğüm şey var. Koşuşu. O kadar hızlı koşuyor ki yetişmesi zor. Topla çok iyi dribling yapıyor. Topu çok iyi kullanıyor. O koşarken o topu öyle sağa sola çekmesi, o çevikliği tabii ki üst düzey. Ama gelin görün ki onun dışında futbolda yok. Yani alsın, dursun, iyi bir çalım atsın, iyi bir pas atsın. Bu tür özellikleri yok. Hızla giderken çok iyi çalım atıyor ama dururken o çalımı atamıyor. Böyle bir özelliği var. Bir. İki, pas kalitesi kötüydü. Pas atamıyor. Bencillik had safhadaydı. Bencillik yapıyor. Son vuruşları yeterince iyi değil. Gol atıyor ama yani o yeteneğini kullanarak artık o kadar da olsun. Amatör kümedekiler bile öyle goller atabiliyor. Yani sağ çaprazdan uzak köşeye vurup goller atabiliyorlar. Bunu bu kadar da olsun. Bunun işi futbol. Profesyonel futbolcu hayatı futbol oynayarak topla geçiyor. Defansif katkısı yok. Yani bunları bile bile Fenerbahçe aldı. Oynattı, olmadı. Şu anda tukaka ediliyor. Şimdi futbolcuyu alıp oynattıktan sonra bakmayacaksınız. Önce bir izleyeceksiniz. Artıları nedir, eksileri nedir? Kendi takımınızda oynayabilir mi, oynayamaz mı? Her futbolcu her takımda oynayamaz. Dünyanın en iyi futbolcusunu alırsınız ama sizin takımınız ona uygun değildir. Oynayamaz. Örneğin Messi yıllarca Arjantin milli takımında yokları oynadı. Yuvalandığı oldu Arjantinliler tarafından. Yani ona uygun bir takım değildi. Bir türlü yapamadı ama son sezon, son senelerde Arjantin'i taşıyan isimlerin başında geldi.
Şimdi gelelim Talisca'ya. Bunları söyledikten sonra bu konularda kolay kolay yanılmadım. Tabii ki ben demiştim demeyi çok seviyorum. Bazıları bunu ukalalık olarak görebiliyor ama ben de ukala diyen olursa da ukalayım bu konuda. Geri adım da atmam. Şimdi Talisca Beşiktaş'ta oynarken 24 yaşındaydı. Tekniği çok iyi. Beşiktaş'ın o şampiyon olduğu sezonlar çok iyi işler yaptı. Avrupa'da da fırtına gibi esti. Tabii ki fırtına gibi esti diyorum da bizim Türk takımlarına göre fırtına gibi esti. Başarılıydı. Sanırım onun zamanındaydı. Namağlup Şampiyonlar Ligi grubundan çıktı. Çok iyi puanlar aldı. Yanlışım olabilir. Ama kendisi daha iyi bir takıma gitmek yerine daha çok para veren takımı tercih etti. Yani burada futbol oynamayı değil, para onun için daha önemliydi. Çin'e gitti. Çin'de o dönemler çok iyi oyuncular aldı ama Çin'de futbol standartı düşüktü. Türkiye'ye göre bile çok düşüktü. Şimdi siz kendi standardınız altındaki takımlarla maç yaparsanız bu sizi hiçbir şekilde ileriye götürmez. Tam tersi geriye götürür. Yani Çin'de bir geriye gitti Talisca. Ondan sonra yine tercih ettiği para oldu. Arabistan'a gitti. Arabistan'da da çok iyi oyuncular var. Ama orada da özellikle sıcaklık futbol oynamayı etkiliyor. Duyduğuma göre yani haftada 3 antrenman yapılıyormuş. Genelde yani çok fazla antrenman yapılır. Günde çift idman bile yapılır çoğu yerde, üst düzey liglerde. Ama işte burada sadece 3 idman yapılıyor. Çok sıcak olduğu için. Çok sıcak olunca zor. Kendinizi zorlamanız, çok iyi, çok koşuyorsunuzdur ama o sıcak sizin koşunuzu etkiler. Hareketliliğinizi etkiler. Tabii ki böyle olunca da ne oluyor? Talisca daha da geriye gidiyor. Fizik kapasitesi daha da düşüyor. Bunun dışında yaşı da oldu 30. Yani 6 yıl daha yaşlandı. Yaşlandıkça zaten fizik kapasiteniz düşüyor. Talisca'da sadece fizik kapasite değil, Çevikliğiniz de düşer. Çalım yeteneğiniz de düşer. Böyle olunca tabii ki daha geriye gitmiş olursunuz. Şimdi bana göre Talisca Beşiktaş'a geldiğinin neredeyse %50 kadar oranında güç kaybetti. Hem teknik hem de fizik yeteneği olarak. Dolayısıyla ben Beşiktaş'taki başarılarını Fenerbahçe'de yakalayacağını hiç sanmıyorum. Fenerbahçe bayağı bir para vermeyi düşünüyor. Ama bu paralar El Nesri gibi boşa gidebilir. Gerçi El Nesri'yi paraya satacağını düşünüyor Fenerbahçe. Buna da birazdan değineceğim. Ama sonuçta El Nesri istenen performansa ulaşamadı. Ulaşamayınca o performansını gösteremedi. Allan Saint-Maximin performansını gösteremedi. Futbolcular performanslarının çok altında kaldı. Fenerbahçe'de 8 puan geriye düştü. Yani Fenerbahçe'nin artık karavana atma şansı yok. Çünkü Ali Koç 6 senedir başarılı olamadı. Şampiyonluğa ulaştıramadı takımı. İstifa sesleri geliyor. Bu sebepten dolayı 12'den vurması gerekiyor. Talisca da 12'lik bir oyuncu değil. Hiç mi bir şey veremez diyecek olursanız Fenerbahçe ve Fenerbahçe'ye katkı verme, yüksek katkı verme oranı bana göre %5'i geçmez. Yani sonuçta tamamen hiçbir şey için konuşamayız. %100 diyemeyiz. %5 diyorum ben. Fenerbahçe'de iş yapma kapasitesi oranı. Tabi burada Cengiz Ünder'i de unuttum. Cengiz Ünder'i de ben Altınordu'da izlemiştim. Bir çıkış yakaladı. Avrupa'ya gitti. Sonra onu Avrupa'da ben pek fazla izlemedim. Milli takımda izledim. Milli takımda şunu görmüştüm ki sadece topu sola çekiyor. Sağ tarafta oynuyor. Sol ayağını kullandığı için sola çekip uzak direğe şutunu çekiyor. Golleri atıyor. Böylelikle başarılı görünüyordu. Ama milli takımda bunu yapamamaya başladı. Artık yani Cengiz Ünder'in nasıl oynadığını herkes öğrendi. Ona çok özel önlemler almaya da gerek kalmadı artık. Topu aldığında ne yapacağı bilindiği için kolaylıkla engellenebilir bir oyuncu olmuştu. Milli takımda bunu gördük. Buna rağmen Fenerbahçe gitti. Ona 15 milyon euro para verdi. Elinde patladı. Yani elinde patlıyor, patlıyor, patlıyor. Yine akıllanmıyor diyebilirim. Şimdi de Talisca'nın peşinde. Talisca'yı alırsa %95 oranıyla elinde patlayacak. Yine taraftara saç baş yolduracak. Bu da Ali Koç'un artık gelecek sezon başkanlık görevinde olmayacağını gösteriyor. Eğer %5 çıkmazsa Talisca Ali Koç'un sonu olabilir. Yusuf El Nesri Al Nassr 40 milyon euro veriyormuş. Bu beni şaşırttı. Yani daha doğrusu 40 milyon euro istiyorlar Al Nassr'dan. Yani bana göre 40 milyon euroya geçtik. 10 milyon euro bile etmez diyebilirim bu performansıyla. Bu sebepten dolayı 40 milyon euro vereceğini düşünmüyorum. Fenerbahçe'de kötü bir sezon geçirmişse ki öyle çok da fazla güven vermedi. Güven vermeyen bir futbolcuya 40 milyon euro Arabistan bile olsa vermesi bana göre imkansız. 20 milyon euro bile vermez. Pazarlığı çok düşükten açar. Fenerbahçe'de onu elden çıkarmak istiyorsa ki istiyor, onun yerine daha iyi oyuncular alınabilir. Takıma faydası olabilecek oyuncular. Yani eğer 20 milyon üzerine satılırsa bu işte bir iş var derim. Ya Arabistan'dan alacak, Al Nassr'da kim bakıyorsa bu transfer işlerine o futboldan anlamıyordur ya da başka bir şey vardır 20 milyon euronun üzerine satılırsa. Sonuç olarak bu videomun başlığı Talisca Fenerbahçe'ye faydalı olur muydu? Bana göre faydalı olma olasılığı %5. Çok büyük bir riske giriyor Fenerbahçe. Ona bir sürü para verecek ve o da Cengiz Ünder'e 15, Saint Maximin'e yine bir sürü para verildi. En-Nesyri'ye bir sürü para verildi. Hiçbir iş yapamadı. Talisca da onlardan biri olacak diye düşünüyorum. Umarım Fenerbahçe bir pürüz var deniyor. O pürüz devam eder de almaz. Paralarını harcamaktan kurtulur. En azından takımına faydalı olacak bir oyuncuya verir o paraları. Diğer bir taraftan da düşünecek olursam Talisca gelsin diyorum. Her zamanki gibi yine ukalalık yapayım, ben demiştim diye video çekeyim diyorum. Tabii beni şaşırtma oranında verdim. %5 oranında dediklerim tutmayabilir ama %95 oranında tutacağını söylüyorum. Bunu da zaman gösterecek. Bakalım, bekleyelim, görelim. Bu videomun da burada sonuna geliyorum. Herkese mutlu, sağlıklı bir yıl dilerim. Her zaman mutlu, sağlıklı yıllar diliyoruz. Ama aslında yeni yıl zamlarla başlayacak. Kötü başlayacak. Bakalım yine kötü mü gidecek? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.